Selamun aleyküm güzel kardeşlerim. Bu videoyu bir haftadır ne çekmeyi düşünüyorum. 3-4 gündür niyetimde. Lakin yaptığım iş bu. 14-15 ağacım var zannediyordum. 27 tane ağaç varmış, badem ağacı. Hala badem düşürmekle meşgulüm. Bademlerimiz. Güzel kardeşlerim. Videomuzun başlığı solucan gübresi nedir? Onunla ilgili konuşacağız. Şu kulakçığı da çıkarayım. Solucan gübresi nedir, onunla konuşacağız. Ülkemizde 3-4 senedir hızlı bir şekilde adından söz ettiren solucan gübresi ni insanlar dünyanın sonu gelmiş de bir anda bir kurtarıcı olarak görüyorlar solucan gübresini. Dünyanın sonu gelmiş de bir anda kurtarıcı olarak görüyorlar solucan gübresini. Bu zamana kadar yaşım 41, 50-60 yıldır benden önce bu kimyasal gübreler piyasada satışına başladı. Ve bu zamana kadar bu satışlar devam etti. İsimleri değişti, paketler hiçbir zaman için değişmedi. Marka değişti, paketlerin içindeki içerik hiçbir zaman için değişmedi. Yeni modeller çıkardılar, içindeki hiçbir zaman değişmedi. Ekstra bir şey kattılar. Katma sebepleri neydi? Toprak yapısında bazı çözeltileri karşılayamayınca ister istemez daha fazlasını, daha fazlasını vermek zorunda kaldılar. Bitkiler çok fazla ürün verdi ama toprağı emdi. Toprağı emince toprakta hiçbir şey kalmadı güzel kardeşlerim. Bunu bilin. Hiçbir şey kalmadı. Ve daha fazla kimyasal, daha fazla kimyasal verilmeye başladı. Bütün çiftçiler biliyor. Her sene attığınız kimyasaldan biraz daha fazla atmazsanız aynı ürünü alamıyorsunuz. Bizim solucan gübresi Türkiye'de yeni, dünyada çok eski olan, kimyasaldan önce çıkan solucan gübresi Türkiye'de nasıl karşılandı? Şimdi arkamdaki ağaç, badem ağacı. Badem ağacı. Bu adam, insanlar sandı ki solucan gübresini verdiğimizde bir anda her şey değişecek. Daha çok ürün, daha fazla malzeme alacağız. Hesabı yapmaya başladılar. Yıllarca kullandıkları kimyasallarda bu hesabı hiçbir zaman için hesaplamadılar. Solucan gübresi yeni çıktığı için kimyasala da alışmış çiftçilerimiz hemen dünya kurtaran adam olaraktan solucan gübresini düşünerekten solucan gübresi kullandılar. Bazen arada sırada telefonlar geliyor. Ya solucan gübresi işe yaramadı.
Attığın yerde yanında mı yattın güzel kardeşim, solucan gübresinin de işe yaramadı diyorsun direkt ezbere. Sen toprağını çoraklaştırmışsın. Toprağını bitirmişsin. Toprağın morgda yatan bir ölü haline gelmiş. Sen diyorsun ki ölüyü canlandır hemen. Ula biz peygamber çocuğu muyuz da hemen canlandıracağız? Bazı şeyler, toprak yapısından bahsedelim. Toprak kendine gelmesi için her zaman videolarımızda söylediğimiz bir şey var. Bildiğimiz kadarıyla konuşalım. En az 4 yıl boyunca solucan gübresini kullanacaksınız. Ve solucan gübresinde toprağın içindeki organik değer içeriklerini, bakterileri çoğaltacaksınız. Ve ilk sene çok fazlasıyla faydası olan insanlar oldu mu? Tabi haline oldu. Fazlasıyla faydası olan insanlar oldu. Özellikle yeşilliklerde, seralarda, bahçelerde anında etkisini gösterdi solucan gübresi. Ağaçlara gelince doğuya gittik, oraya gittik, buraya gittik. Antep fıstıklarında uygulama yaptık. Sıvısını kullandık, katısını kullandık, denemeler yaptık. Birçoğu para ödememek için fazlasını görmedim. Haydi para ödememeyi bırak. Adam benim attığımla beraber, uyguladığımla beraber bırakıverdi. Hiçbir işlem yapmadı. Ondan sonra ben faydasını görmedim. Ben de insanlara diyorum ki bu kadar tecrübe sayesinde siz bu solucan gübresini attığınızda, atmadan önce o solucan gübresi atacağınız toprağı otomatikmen alın oradan numunelik 5 santimden, 15 santimden, 30 santimden kazın. 3 tane numunelik toprak alın. Analize gönderin Tarım İl Müdürlüğü'ne, tarıma. Analizini çıkarttırın. Toprağınızın organik değerini çıkarın. Ondan sonra solucan gübresini attıktan sonra bir yıl sonra aynı yerden bir daha toprak alın. Bakın, bir yıl sonra aynı yerden bir daha toprak alın. Analize gönderin. Analiziniz, sizin o ilk seneki yaptığınız analizdeki organik değer içeriğine bir yıl sonraki organik değer içeriği aynıysa ben bu işi bırakacağım. Bakın, harbi harbi konuşuyorum. Ben bu işi bırakacağım. Çünkü ben bu kadar kendimden niye emin konuşuyorum? Benim burada arazim var biliyorsunuz. Komple üzüm bağı. Çoğu arkadaş biliyor. Bura ben çiftçiyim biliyorsunuz. Bir dünya arazim var. Ve burada bir sürü bitkilerim var. Bunların hepsini deniyor mu güzel kardeşlerim bunları? Ben analiz yapıyor mu? Boştan kara karaya hava sallayaraktan konuşma yapmıyoruz herhalde zannedersem. Bir şeyleri biliyoruz, ondan konuşuyoruz. Ve analizini yaptıktan sonra dediğim gibi aynı çıkarsa işi bırakacağım. Güzel kardeşlerim. Şunu bilin. Hayatta hiçbir zaman için unutmayın şunu. Bizim solucan gübresini ilk kullanan kardeşlerimiz. Faydasını görmediyseniz sağda solda bangır bangır bağırıp bu gübrenin faydasını görmedik demeyin.
Eğer görmediyseniz şayet benimle de iddialaşırsanız gömerim. Lafınızın üstüne. Anladınız mı? Gömerim. Yani ben bunu terbiyesiz manada kullanmıyorum açıkçası. Biz Karamanlıyız ya, Karaman dili böyle. Biraz kabayız yani. Odunuz yani açıkçası. Ah keşke herkes benim gibi odun olsa. Ah. Lafını çekmeden konuşmak en büyük mertliktir. Birileri küsecek de birilerinin zoruna gidecek de bir yerden zarar göreceğim diye lafını kesen insanlar gibi olmayalım, odun olalım açıkçası. Bildiğin doğruların peşinde koşacaksın güzel kardeşim açıkçası. Solucan gübresini tarlalara attığınızda ilk sene verim almayabilirsiniz. Bu olasılık var mı? Var. Açıkçası söyleyeyim. Aslında yok da sizin gözünüzde olasılık var mı? Var. Aynı yere bu sene kullandınız, faydasını görmediniz, yeni sene bir daha attın. Yıllarca kimyasala para verdiniz. Onları zengin ettiniz. Icık da bizi zengin edin. Benim gibi ne kadar insan var biliyor musun Türkiye'de bu işe sevdalanmış? Organik organik diye bağıran ve bu işe sevdalanıp sevdalanmayı bırak, organiğe özenen, yemesinde içmesinden ne kadar çok insan var biliyor musun memlekette, dünyada daha doğrusu? Kimyasallardan kurtulmaya çalışan ne kadar çok insanlar var. Biz reklamımızı yapamıyoruz güzel kardeşlerim. Açıkçası. Birkaç kişi var. Bir sevdiğim abimiz daha var. O sürekli bahsediyor bazı şeyleri. Bir kişi. Sevdiğimiz abim. Bir kişi. Videolarını izlediğim biri. Biz ne reklam yapabiliyoruz, ne tanıtım yapabiliyoruz. Biz affedersiniz süzme kara cahiliz. Ben de içinde ha. Zaten ben kendim adam yerine koymuyorum açıkçası. Açıkçası adam yerine koymuyorum. Adam olsaydım bazı şeyleri yerine getirirdim. Yapabilirdim. Adam olmadığımızdan beceremedik. Dik başlılığımızdan. Dik başlı olmak kötü bir şey mi? Yok, asla. Dik başlı olmak kötü bir şey değil. Bildiğin doğruların peşini bırakmayacaksın. Asla yolundan sapmayacaksın. Benim dik başlılığım bu güzel kardeşlerim. Bana öyle şuraya kır avradı takıp, kravat değil bak, kır avradı takıp da Nuh Bey siz bu kafayla giderken gidişten ıcık alttan alın, ıcık alttan alın. İşinizi görünce de köprüye geçince de ayıya dayı deyin. Ondan sonra ne yaparsanız yapın diyen insanlardan bıktım artık. Usandım. Sizi sevmiyorum. Öyle diyen insanları. Sizi hiç sevmiyorum. Bana duruşunu bozma kardeşim. Dik dur. Bildiğin doğruların arkasına gitme diyen kardeşlerimizi seviyorum.
Solucan gübresi aynı bana benziyor işte. Bu konuştuğuma benziyor. Aynı bana benziyor. Ve solucan gübresini asla ve asla küçümsemeyin güzel kardeşlerim. Dünya tarihinde görüp görebileceğiniz en güzel malzemedir. Açıkçası en güzel malzemedir. Çatır çatır. Çoğu bunları satamıyor. Çatır çatır satıyorum ben bunları. 27 ağacım var. 27 ağacın başkalarının 270 ağacına bedel, haberiniz olsun ama. Neredeyse içinde yatasım geliyor. Bir aydır da badem yiyorum, manyak oldum ama açıkçası söyleyeyim yani. Hayatımda hiç hanımı kucağıma alıp da kucaklamadıydım. Akşam hanıma romantiklik olsun diye gel kucağıma alayım dedim arabadan. Kucağımda indirdim. Kuş gibi geldi bana. Meğersem bundaymış kuvvet. <laughs> Organik değeri çevre olduğu için. Güzel kardeşlerim. Solucan gübresi deyince aklınıza kesinlikle ve kesinlikle bir anda ameliyat masasına yatmış, ölümle mücadele eden bir hastayı bir anda mucizevi bir şekilde kurtarılacağına inanaraktan düşünmeyin. Açıkçası. Uygulaması da çok önemli. Açıkçası uygulaması da çok önemli. Uygulamada bir hata yaparsanız, şöyle söyleyeyim. Lafı değiştiriyorum. Burayı genişleteceğim. Uygulamada bir hata yaparsanız dedim ya. Uygulamada çok hata yaptılar. Çok fazla. Abiciğim 30 derece 40 derece sıcak var ya toprağın yüzünde. Adam ne yapıyor? Solucan gübresini sepeliyor tarlaya. Hiç karıştırma marıştırma yok. Tarlanın yüzünü simsiyah geçirmiş. Biz dönüme 100-150 kilo atın diyoruz ya. Adam tutmuş 500 kilo bir ton bir dönüme solucan gübresi atmış. Toprağı gök toprak. Bir ton gübreyi bir dönüm atınca tarla simsiyah geçmiş. Abi oraya bitki ekiyor. Oradan yüksek derecede ürün almayı düşünüyor. Lan kardeşim sen o güneşin altında o solucan gübresinin içine nemi yok ediyorsun zaten, içindeki bakterileri öldürüyorsun. Eğer Allah'tan şansına bir yağmur yağar, bir sulama yaparsan acıyı erir de tabana gider de faydasını görürsün. Hadi bir de yağmur yağmadı, sulama yapmadın. O solucan gübresinden o istediğin verimi alabilir misin güzel kardeşim? Mümkün değil. Ağaçlarda. Ben defalarca video çektim solucan gübresinde. Adam ağacın dibine atıyor, kökünün dibine. 10 kilo gübre atıyor oraya. Lan kardeş faydası olmaz. Diyorum ki iz düşümüne, ağacın iz düşümüne etrafına atın. Çok ağacınız var. Benim gibi yuvarlak yapmayın. Girin makineyle, kanal açın ağaçların etrafından veyahut da boydan boya cizi açın. Atın abi içine gübreyi, kapatın üstünü, verin suyunuzu.
Atıyor adam. Ondan sonra da diyor ki faydası olmadı. Lan kardeşim, senin yediğin boğazından giren ekmek bir anda karnını doyuruyor da vücuduna faydası olması için 40 lokma ekmek yiyeceksin. 40 lokma ekmek yiyeceksin. Bir damla kan oluşturur. Bir damla kan oluşması için de 40 gün beklemen lazım. Ne demek istediğimi anladınız değil mi? Hemen 3-4 ay içinde yargısız infaz, solucan gübresi faydası olmadı. Bunu diyen insanlar da gördüm. Ben evvelki sene yukarıda 40-50 tane ceviz ağacı var. İlk sene attım. Hiçbir farklılık olmadı. Öbür sene bir baktım. Ondan sonra atmadım ha. Ha pardon pardon attım, biraz daha attım. Ondan sonra ikinci sene cevizin alt tarafından sürgünler vermeye başladı. Ve birçok arkadaşımız da buna şahit oldu. Yani güzel kardeşlerim, diyeceğim şu: asla ve asla solucan gübremizi yabana atmayın. Ve birçok kardeşimiz solucan gübresi tanıtımı yapıyor. Çiftçilere veriyor. Ben o zamanında o hatayı yaptım. Çiftçilere veriyor. Faydasını göreceksiniz. Diyor ki hemen faydasını göreceğim. Anında. Lan kardeşim demeyin onları ya. Ondan sonra çiftçi diyor ki bu solucan gübresinin faydası yok. Atılan ne zararlı olabilir güzel kardeşlerim? Sonuçta tarlalara kamyon kamyon inek bokunu yıkıyorsunuz. Çok güzel verim aldık diyorsunuz. Sizin yıktığınız inek bokunun biz işle diyoruz solucanlara. 1 yıl 2 yıl bekle diyoruz. Ondan sonra sizin elinize veriyoruz. 10 kilo inek boku atacağına 1 kilo solucan gübresi at. 10 kilo inek bokundan 10 kat daha fazla faydası var. İnek boku faydası varken solucan gübre niye faydalı olmasın ki? Bu düşünceyi aklınızdan bir silin güzel kardeşlerim öncelikle. Bu düşünceyi aklınızdan silin. Ama zepselerde dediğim gibi anında etkisini gösteriyor. Eğer ev hanımları çiçekler atarsa çiçeklerinizi attığında bir hafta içinde çiçekleriniz kurur. Ondan sonra çok güzel bir şekilde açar. Bunu da bilin. Şimdilik bu videomuz böyle olsun. Ha, aklıma da gelmiş gene. Bugün bir abimizle görüştük. Az önce. Fırsat bulamadım dedim, video çekeceğim. Bana dedi ki niye video çekmiyorsun kardeş sen dedi. İzleyeceğim bir kanal sen kaldın dedi. Hayırdır dedi, niye video çekmiyorsun dedi. Bir yaramazlık mı var dedi. Yo, sakin olduğumdan video çekmiyorum abi dedim. Espri yaptım ben de. Aslında dediğim gibi bir dünya işimiz var güzel kardeşlerim. Bir dünya işimiz olunca burada 10 çeşit iş yapıyorum biliyorsunuz. Bir dünya işimiz olunca video çekmeye fırsatım bulamadım. Öyle badem çekip durdum 2-3 tane. Size eğitimli anlamlı bir video çekemedim uzun zamandan beri, biliyorum, farkındayım. Abimiz de böyle muhabbet ederken bir lafı çok hoşuma gitti.
Dedi ki, Nuh kardeş dedi, keşke herkes senin gibi dürüst olsa. Nuh kardeş dedi, senin ayağında tırnağın arasında kir kadar değeri olmayan birçok insan var dedi. Ben de ona espri yaptım. Abi ayaklarımda kına var. Ayağımda zerre kadar 10 günde yıkamasam ayağım kokmaz dedim, espri yaptım. Allah razı olsun abimizden. 44 dakika neye konuştuk. İstanbul'da bir abimiz. Bir şeyler konuştuk daha doğrusu. Beni mutlu etti. Allah razı olsun abimiz senden de. Bu video yüklendikten sonra ilk izleyecek olan kişi de sen olacaksın herhalde. Oraya da bir yorum çakarsın herhalde zannedersem. Dişlerim de sararmış ha. Fırsat bulamayıp da dişlerimi gördüm şimdi. Ben onları hemen bir temizleyeyim. <laughs> Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.